Sevgili yedinci sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz enerji dönüşümleri olacaktır. Enerji dönüşümü dediğimiz takdirde enerjinin bir türden başka bir enerji türüne dönüşmesine enerji dönüşümü denilmektedir. Enerjinin bir türden başka bir türe dönüşüm hiçbir zaman yok olmamasına ise enerjinin korunumu denilmektedir. Enerjinin başka enerji çeşitlerine dönüşmesi insanlara kolaylık sağlar. Mesela burada örnek verilmiş. Baraj gölüne biriken suyun potansiyel enerjisi kapaklar açıldığında kinetik enerjiye dönüşür. Suyun kinetik enerjisi jeneratörün türbünü döndürür ve elektrik enerjisi üretilmiş olur. E, buradaki barajda burada potansiyel enerji söz konusudur diyebiliriz. Daha sonra buradaki kapağı açtığımız takdirde kinetik enerjiye dönüşecektir. Hareket enerjisine. Arkasından buradaki türbinler dönecek ve burada elektrik enerjisi üretilecek. Elektrik de zaten bizim hayatımızda vazgeçilmezlerimizden birisi olmuştur diyebiliriz. Bir cismin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına toplam enerji ya da mekanik enerji denilmektedir. Toplam enerji T sembolüyle gösterilmekte. Sürtünme önemsenmediği bir ortamda P noktasından S noktasına doğru hareket eden bir çocuk P'den S'ye doğru hareket edecek. Ee, bakalım neler varmış burada. P noktasına yüksekliği en büyük değerde olduğu için çocuğun çekim potansiyel enerjisi en büyük değerdedir. Zaten çekim potansiyel enerjisi yüksekliğe ve ağırlığa bağlıdır. Ağırlığımız aynıdır. Öğrencimiz, çocuğumuz aynı şekilde olacak. Yüksekliğimiz fazla olacağından dolayı potansiyel enerjimiz en fazla olacaktır deriz. Daha doğrusu toplam enerjimizin tamamı çekim potansiyel enerjisi de diyebiliriz. Sürati sıfır olduğu için kinetik enerjisi sıfırdır. Zaten bu şekilde grafikte gösterilmiş. Peki e, P noktasından R noktasına giderken yükseklik azaldığı için çocuğun çekim potansiyel enerjisi azalır. Sürati arttığı için de kinetik enerjisi artar. Ki mesela aşağı doğru hareket edecek olursa kinetik enerjisi artacaktır. Potansiyel azalacaktır. Yani potansiyel kinetiğe dönüşmektedir diye bir şekilde gördüğümüz gibi. Fakat toplam enerjimiz yine aynı şekilde kalacaktır diyoruz. R noktasına geldiği takdirde ise bu da sadece ve sadece kinetik enerjisi söz konusudur. Çünkü yüksekliği yok. E, dolayısıyla bakalım şimdi ne diyecek? Yükseklik olmadığı için çocuğun çekim potansiyel enerjisi sıfırdır. Sürat en yüksek değerde olduğu için kinetik enerji en büyük değerdedir ki burada dikkat edelim grafiğimize. Kinetik enerjisi maksimum olmuş, toplam enerji zaten aynı şekilde kalmış, çekim potansiyeli sıfır olduğunu görmekteyiz. Peki devam ediyoruz. R noktasından S noktasına giderken yükseklik arttığı için çocuğun, çocuğun çekim potansiyel enerjisi artar. Sürat azaldığı için kinetik enerjisi azalır. Bu şekilde kinetik enerji potansiyel enerjiye dönüşmektedir diyebiliriz. Fakat toplam enerji sabit kaldığını görmekteyiz. S noktasına yükseklik en büyük değerde olduğu için çocuğun çekim potansiyel enerjisi en büyük değerdedir. Sürat sıfır olduğu için kinetik enerjisi sıfırdır. Nerede? S noktasına ne vardır? Sadece çekim potansiyel enerjisi vardır diyebiliriz.
E, ki burada da bu şekilde gösterilmiş zaten. Sürtünmesiz ortamda kaygan P ve S noktalar arasında sürekli gider gelir. Bu şekilde e, S'ye kadar gidecek, tekrar geri dönecek, P'ye kadar gidecek. Bu şekilde sonsuza kadar gidip gelir diye e, biliriz. Ortam sürtünmesi olduğundan dolayı. Bir notumuz var. Ortamda sürtünme yoksa mekanik enerji sabittir, değişmez. Sürtünmeli yüzeylerde ise mekanik enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür sürtünmeden kaynaklı. Dolayısıyla mekanik enerji azalır, ısıya dönüşeceğinden dolayı. Enerji dönüşümlerine örnekler veriyoruz şimdi. E, bakalım şimdi burada. Günlük hayatta karşılaştığımız birçok olay sırasında kimyasal, elektrik, ışık, ses, ısı, rüzgar gibi farklı enerji çeşitleri de birbirine dönüşmektedir. Termik santrallerde enerji dönüşümü kimyasal enerji vardır yakıtlarda. Ee, daha sonra kimyasal enerji yaktığımız takdirde ısı enerjisine dönüşecektir. Isı enerjisi buradaki suyu buharlaştıracak. Dolayısıyla buhar buradaki türbini hareket ettirecek. Buhar türbini kinetik enerji yani hareket enerjisine dönüşecek. Hareket enerjisi de elektrik enerjisine dönüşecektir diyebiliriz. El fenerindeki enerji dönüşümüne bakalım isterseniz. Kimyasal enerji, e, pilin yapısındaki kimyasal enerji vardır. Bu elektriğe dönüşecektir. Elektrik enerjisi e, lambada e, ışık enerjisine ve ısı enerjisine dönüşecektir diyebiliriz. Peki buna bakalım. Burada bir tane potansiyel enerjimiz söz konusu topumuzda yüksekliği olacağından dolayı. Serbest bıraktığımız takdirde buradaki potansiyel enerji ne yapacaktır? Azalacak, yükseklik azalacak, kinetik enerji artacaktır diyebiliriz. Peki buradaki tramboline bakalım isterseniz. Burada çocuk zıplarken burada nesi olacaktır? E, yukarı doğru çıkarken potansiyel enerjisi artacak. Çünkü yükseklik artacağından dolayı kinetik enerjisi azalacak. Bu noktaya geldiği takdirde sadece potansiyel enerjisi olacaktır. Daha sonra aşağı doğru hareket edecek olursa potansiyel enerjisi azalacak, kinetik enerjisi artacaktır diyebiliriz. Artık konumuz bitti. Çözümlü sorumuza bakalım. Sürtünmesiz ortamda oyuncak araba X noktasının yanındaki gibi serbest bırakılıyor. Buna göre hangi noktalardan geçerken oyuncak arabanın süratleri eşit ve sıfırdan farklı olur demiş. X noktasında sadece potansiyel enerjisi söz konusu biliyoruz. Serbest bıraktığımız takdirde ise buradaki potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüşecektir. Y noktasına geldiği takdirde hem potansiyeli vardır hem de kinetiği vardır. Z noktasında sadece ve sadece kinetik enerjisi söz konusu. Peki T noktasında e, yükseklik olacağından dolayı hem potansiyel enerjisi vardır hem de kinetik enerjisi vardır. P noktasında sadece potansiyel enerjisi vardır diyebiliriz. Peki o zaman sürati nerelerde eşit ve sıfırdan farklı? Y noktasında sürati var, T noktasında sürati var. Yükseklikleri aynı, potansiyel enerjisi aynı, kinetik enerji aynı, süratli aynıdır diyebiliriz. Demek ki sorumuzun doğru cevabı Y, T noktaları olacaktır. Bu da C seçeneğimizde var. Peki çözümüne bakalım. Yanıtın C olduğundan bahsedilmiş. Böylece sevgili öğrencilerimiz konumuzu bitirmiş olduk. Bundan sonraki bütün çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.